Değerli öğrencilerim, selam, selam, selam. Evet, şimdi geldik işçi problemlerine. Havuz problemleri kısmı yok ama aslında hemen hemen de işçi ile havuzla birbirleriyle aynı zaten. Şu videoyu yayını açalım mı? Hemen yayını açtık, yüklemesi bitmiş. Karışım problemleri izleyin hemen. Hadi bakalım. Şimdi işçi problemlerinde ilk testimizle başlayalım hadi. Şimdi Eren bir işin temel mantığını anlaya anlaya zorlaşarak gidiyoruz yine. Eren bir işin %24'ünü <laughs> bir işi 24 günde yapabiliyor. Kafa yüzdeye gidiyor. Buna göre şimdi aşağıdaki bilgilere bakalım hadi. 4 gün çalışırsa bak. Bir günde bak 24 günde işin tamamını yapıyor. Tamamını 1 ile gösteriyoruz. O zaman bir günde işin 1 bölü 24'ünü yapar. Bu mantığı kullanıyorduk değil mi? O zaman 4 günde 4 bölü 24'ünü yapar. Yani 1 bölü 6'sını yapar. Doğru. Şimdi işin 2 bölü 3'ünü 16 günde yapar. Şimdi orantı yaparak yapabilirsiniz. Bak işin tamamını birini 24 günde yapıyorsa 2 bölü 3'ünü kaç günde yapar diye orantı kurabilirsin. Yani 24'ü aslında neyle çarpacaksın? 2 bölü 3 ile çarpacaksın. Sadeleştirdim. 8, 2 ile çarptım. 16. Veya şöyle düşün. 24 işi 3 parçaya ayırmış. 3 parçaya ayırdıysa her parçası 8'de yapılır. 2 tanesi 16'da. Dikkat et şimdi. Hız mantığında ne var? Hızını 3 katına çıkarırsa bak hızı V 3V yap diyor. Hızla iş nasıl orantılıdır? Ters orantılı. Hız arttıkça zaman ne yapacaktır? Azalacaktır. V hızıyla 24'te yaptıysa bak bununla bunun çarpımı bununla bunun çarpımı eşit olacak. Ters orantılı, tamam mı? Bak birinci hız çarpı birinci zaman ikinci hız çarpı ikinci zaman eşit olacak. Bunu çok kullanacağız. 8'dir. Bu da doğru. 3'ü de doğru olmuş oldu. Birinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi geldik nereye? İkinci sorumuza. Dikkat şimdi. Bir işi Mehmet 4, Rafet 12 günde yapabilmektedir. İkisi birlikte işin tamamını. Hadi çalıştıralım adamları. Mehmet bir günde 1 bölü 4'ünü yapar. Artı Rafet bir günde 1 bölü 12'sini yapar. O zaman ikisi birlikte işin tamamını T günde işin tamamı olan 1. Tamam mı? Hadi bitirelim şimdi. Hemen paydasını eşitledim. 3 ile çarptım burayı. 3. 1 ile topladım 4. 4T bölü ortak paydam 12 eşittir 1. İçler dışlar yaptım o zaman. 4t eşittir 12. Her iki tarafı 4'e böldüğümde t eşittir 3 olmuş oldu. 3 günde işi bitirirler. İkinci sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet, hemen 3. Bir işi Zeynep 3, Ayşe 8 günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte işin 1 bölü 3'ünü. Zeynep 3 günde bitiriyorsa 1 günde 1 bölü 3'ünü yapar. Ayşe 8 günde bitiriyorsa 1 günde 1 bölü 8'ini yapar. Bunları öyle bir A kadar süre çalıştıracağım ki işin kaçta kaçını bitirecekler, tamamını değil 1 bölü 3'ünü. Hemen paydasını eşitliyorum. Burayı 8 ile, burayı 3 ile çarptım. 8 buradan, 3 buradan 11. Yukarısı 11A bölü 24 eşittir 1 bölü 3 oldu. Şimdi 3 ile 8'i sadeleştirdim. İçler dışlar yaptım. Ne geldi buradan? 11A eşittir 8. Her iki tarafı 8, 11'e böldüm. A eşittir 8 bölü 11 gün sonra iş biter. Tamam mı? Hadi 4. Şimdi dördüncü sorumuzda bize bir işçi bir işi 30 günde, ikinci işçi ise aynı işi 40 günde bitiriyormuş. Birinci işçi 3 gün. Birinci işçiyi 3 gün çalıştırıyorum. Bak bir gün çalışsaydı 1 bölü 30'du. Ama kaç gün çalıştırıyorum bunu? 3. Yani 3 bölü 30 olacak. İkinci işçi 40 günde bitiriyordu. Normalde 40 diyorsa bir gün çalıştırsaydım 1 bölü 40. 4 gün çalıştırıyorsam 4 bölü 40. İşte işin kaçta kaçı kadar biter? Bu kadarı biter. Sadeleştirdim. Bu 1 bölü 10'unu bitirdi o zaman. Sadeleştirdim. Öbürü de 1 bölü 10'unu bitirdi. Yani 2 bölü 10'unu bitirmişler işin. Onu da sadeleştirirsek işin 1 bölü 5'i bitmiş oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, 5. Şimdi dikkat et. Eylem bir işin 2 bölü 3'ünü 2 bölü 3'ünü 30 günde bak. 2 bölü 3'ünü, oh pilimiz azalıyor. Pilimiz azalıyor. Hemen şarja takalım şunu. Pilimiz azalıyor. Yüzde kaç olmuş şarjımız? Eyvah, %6'ya düşmüş. Şarj şeye takmayı unutmuşuz. Hemen şu soruyu çözelim. Ondan sonra kapatacağım, şarj olsun. Sonra video yarım kalıyor. Hadi bakalım. Eylem bir işin, ya da şimdi yapayım o işi ben. Hepten yarım kalmasın. Tamam. Şimdi en azından orası kayıt olsun da giderse bu gitsin. Bir soru gitsin. Evet. Eylem bir işin 2 bölü 3'ünü bak ne yapmış Eylem? İşini 3 parçaya ayırmış. Tamam mı? Bak işini 3 parçaya ayırmış.
İki tanesini 30 günde yapmış. O zaman bir tanesini kaç günde yapar? Bak bir tanesini kaç günde yapar? 15. O zaman tamamını 45. Ters işlem ya da 3 ile çarp 2'ye böl. 90 2'ye böl 45. Yani Eylem 45 günde yapıyor işin. Sedef aynı işin 4 bölü 5'ini ters işlem yapıyorum. 5 ile çarpıp 4'e böleceğim. 4 ile sadeleştirdim 6. 5 ile çarptım 30. Sedef ise 30'da yapıyor. Eylem ve Sedef bu işi birlikte. Hadi birlikte çalıştıralım. Bir günde 1 bölü 45'ini yapar bu. Öbürü bir günde ne kadarını yapar? 1 bölü 30'unu yapar. 90'da paydaları eşitleniyor. Tamam mı? Çarpı t eşittir 1 tabi. Şimdi burayı ne yapıyorum? 2 ile. Burayı ne ile çarpıyorum? 3 ile. 3 buradan 2 buradan 5t geldi. 90 içler dışlar çarpımı yaptım 90. Her iki tarafı 5'e bölünce t dediğimiz neye eşit olmuş oldu? 18'e eşit olmuş oldu. 5. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi geldik 6. sorumuza. Berk bir işi 15 günde yapabilmektedir. Aynı işi Berk ile Mehmet. Bak Berk 15 günde yapıyorsa, tamam mı? Bunu söylemiş. B eşittir 15. Şimdi aynı işi Berk ile Mehmet. Berk ile Mehmet'i beraber çalıştırıyorum. 1 bölü B artı 1 bölü M beraber 10 gün çalışıyor. Çarpı 10 eşittir 1. Şimdi o 10'u bölü olarak nereye atıyorum? Karşıya. Şimdi Berk 15'te bitiriyorsa B yerine 15'i yazacağım. 1 bölü 15 attım karşıya. O zaman 1 bölü M eşittir 1 bölü 10 eksi 1 bölü 15. Hadi işi bitirelim şimdi. Burayı 3 ile, burayı 2 ile çarpıyorum. 1 bölü M eşittir 3. İkisi gitti. 1 bölü 30 yaptı. Ters çevirip çarptığımda M dediğimiz 30'a eşit olmuş oldu. Şimdi Mehmet'i bulduk. Mehmet işin 2 bölü 3'ünü kaçta yapar diyor. Tamamını 30'da yapıyorsa 2 bölü 3'ünü 30'da 2 bölü 3'ü çarpacağım. Kaç günde yapar? 20 günde yapar. 6. sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu. Hadi devam. Evet, 7. sorumuz. Ali Usta bir odayı 6 saatte boyamaktadır. Tamam, boyasın Ali Usta. Ahmet Usta aynı odayı 8 saatte boyamaktadır. Tamam. Ali Usta 4 saat, Ahmet Usta 2 saat aynı odayı boyadığında odanın kaçta kaçı gibi biter? Şimdi Ali Usta'yı aldım. 1 saatte 1 bölü 6'sını boyar. O zaman 4 saatte Ali Usta 4 bölü 6'sını boyar. Ahmet Usta 1 saatte 1 bölü 8'ini boyuyor. O zaman 2 saat çalıştırdıysak 2 bölü 8'ini boyadı. Aynı odayı boyadığında odanın kaç dakika? İşte bu toplamı soruyor soru bize. Tamam mı? Şimdi sadeleştirdim. Şurası 2 bölü 3 yaptı. Sadeleştirdim. Burası da 1 bölü 4 yaptı. 4 ile burayı çarptım. 3 ile burayı çarptım. 8. 3 de buradan 11 bölü 12. Odanın 11 bölü 12'si boyanmış oldu arkadaşlar. Tamam mı?
Hadi bakalım 8. 8. sorumuzda Raşit ile Arif bir işi 12 günde yapıyor. Hemen denklemi kur. 1 bölü Raşit artı 1 bölü Arif çarpı 12 eşittir 1'di ama bölü olarak attım karşıya 1 bölü 12. İlk denklemim tamam. Raşit 3 gün, Arif 8 gün çalıştığında bak ayrı bir denklem. Raşit'i 3 gün çalıştırıyorum. 3 bölü Raşit. Tamam mı? Raşit'i 3 gün çalıştırdım. Artı Arif'i 8 gün çalıştırdım. 8 bölü Arif. İşin kaçta kaçı bitiyormuş? 1 bölü 2. Bak iki tane denklemim çıktı mı? Çıktı. Ortak çözer miyim? Yamulturum onu. Yamultur. Hadi bakalım. O zaman altına bunu da yazıyorum. 1 bölü R artı 1 bölü A eşittir 1 bölü 12 idi. Raşit'i istiyor. O zaman Arif'i yok edelim. Aşağıdaki denklemi neyle genişletelim bir? Eksi 8 ile genişletelim. Şimdi eksi 8 ile genişletilmiş halini yazalım şurası. Eksi 8, eksi 8, eksi 8. Şimdi bak şunlar götürdüm. Eksi 8 bölü R artı 3 bölü R eksi 5 bölü R yaptı burası. Karşı taraf paydası 12 ya şunun. Şunun da 12 yapabilmek için 6 ile genişletelim. 6 bölü 12 oldu burası da. Tamam mı? 6 bölü 12 eksi 8 bölü 12 ne yapacak? Eksi 2 bölü 12 yapmış olacak. Şimdi eksiler artıya dönüştü. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 2R eşittir 60, R eşittir 30. Evet, 8. sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Şarj %6'da sabitledik. Yani tablet şarjdayken bile şarj yemeye devam ediyor. İçerisindeki yüklü olan şeylerden mi oluyor? Neden oluyor bilmiyorum. Hadi bakalım. 9. sorumuz. Bir işi Ayça 4 gün, Sude 8 günde bitirmektedir. İkisi beraber 2 gün çalışsın diyor. Şimdi aldım. 1 bölü 4 Ayça'yı aldım. Sude'yi aldım 1 bölü 8. Bunları kaç gün çalıştırdım? 2 gün çalıştırdım. Çalıştıktan sonra Ayça işten ayrılıyor. Öldürdüm Ayça'yı. Kim kaldı sadece? Sude. Yani 1 bölü 8 ile çalışan kaldı. Bunu A gün daha çalışacağım. İş kalan bitecek. Denklemim bu. Şimdi bak şurayı düzenleyelim. Şurayı 2 ile çarptım 2. 1 ile topladım 3. 3 ile 2'yi çarptım. 6 bölü 8 artı A bölü 8 eşittir 1. Hiç sadeleştirme, at karşıya. A bölü 8 eşittir 1'den 6 bölü 8'i çıkardığında ne geldi? 2 bölü 8 geldi. 8'ler götürdü. A eşittir 2 oldu. Şimdi bak kalan işi Sude kaç günde bitirir diyorsa A2, ama iş toplam kaç günde bitmiştir diyorsa baştan da 2 çalışmışlardı. 4 diyecektik. Ama burada bize bunu soruyor. 9. sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Şunu bir daha garantiye alalım. Bayağı çözdük.
Evet, şarj korkusuyla yapıyoruz, sürekli kaydedip gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi aşağıdaki A, B, C işçilerinin birlikte çalıştıklarında işi kaç günde bitirdiğiniz yani A ile B 15 günde bitiriyormuş. Kur denklemini 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 15. Bu denklemim tamam. B ile C 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 10. Bu da tamam. A ile C yani 1 bölü A artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 12. Tamam. Üçü birlikte çalışırlarsa bu işi kaç günde bitiriyor? O zaman bunları bir toplayalım. Toplayınca 2 bölü A geldi. Hepsinden 2 tane var. 2 bölü B geldi. Artı 2 bölü C geldi. Şimdi karşıdakilerin paydalarını eşitleyelim bir. Kaçta paydaları eşitleniyor? 60'ta eşitleniyor herhalde. Burayı kaçla genişletiyorum? 4 ile. 4 bölü 60. Burayı 6 ile genişletiyorum. 6 bölü 60. Burayı 5 ile genişletiyorum. 5 bölü 60. Toplayınca ortak paydam 60. 5, 11, 15. 15 bölü 60 yaptı. Şimdi o zaman bize ne lazım? Hepsinin bu iki gündeki yaptıkları iş. O zaman iki parantezini alıp her iki tarafı 2'ye bölersem bir de 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C ne gelecek? Bak şunları da sadeleştirdim. 1 bölü 4 geliyor. Her iki tarafı 2'ye bölersem o 1 bölü 4 ne yapıyor? 1 bölü 8. İşte bunlar bir günde yaptığı iş. İşin tamamını bitirme süresi ise şuradaki bak. 8 günde beraber bitirirler. Veya bak bunu 8 ile çarparsan zaten işin tamamı olan 1'e denk gelecektir. 10. sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu. Evet 11. Şimdi 11. sorumuzda bir işi aynı nitelikte 12 kadın, 4 kadın 12 günde, 6 erkek kaç günde yapıyormuş? 6 erkek 16 günde. Şimdi bak bu tarz sorularda kişi sayıları eşit değilse yapamazsın. Kişi sayılarını eşit duruma getirmen lazım. Ya bir kişide ya başka bir yerde. Ama şurada farklı bir şey sorduğu için bir kişiye geçir. Şimdi 4 kadın 12 günde yapıyorsa bir kadın kaç günde yapar? Kaç günde yapar? Ters orantı vardır bak. 4 kadın 12'de yapıyorsa bir kadın 3'te değil. Bir kadın 48'de yapar. Çünkü kadın işçi sayısı azaldıkça gün sayısı artar. Bir kadın 48'de yapar. Hadi erkek için yapalım. 6 erkek 16 günde yapıyorsa bir erkek çarpımlarıdır. Çarptık 96 günde yapar. Bir erkek 96. Hadi başlayalım şimdi. Bizden 4 tane erkek almamızı istemiş. Erkek kaç tane? Erkekler kaç günde yapıyordu? Erkekler hangisiydi? 48 günde yapanlar. Yok, kadınlar bunlar. Erkekler 96'da yapıyor. 4 tane erkek alıyorum. 4 bölü 96. Tamam mı? Sonra 6 tane kadın alıyorum. Kadınlar 48. 6 bölü 48. Birlikte çalışırsa bu işi kaç günde bitirirler? Bunlar bu kadar çalışacaklar. Çarpı t eşittir 1. Tamam mı? Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım istersek. T çarpı 1 bölü 24 geliyor. Sadeleştirdik. 1 bölü 8 geliyor buradan da eşittir 1. Hemen burayı 3 ile genişletiyorum. 3 buradan 4, 4, 1 de buradan 4. 4t bölü 24 eşittir 1. İçler dışlar yaptım. 4t eşittir 24. 4t eşittir 24 ise her iki tarafı 4'e böldüğümüzde t dediğimiz 6 olmuş oldu. Evet, 6 günde bitirirler. 11. sorunun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, 12. Bir işi 2 usta 5 çırak 8 günde. Hemen denklemini kuralım mı? 2 tane usta alıyorum. 2 bölü U artı 8 tane çırak. 5 tane çırak. <laughs> 5 tane çırak 8 günde bitiriyormuş. Çarpı 8 eşittir 1 olacaktı. Eşittir 1 bölü 8 yaptım. 5 usta al diyor. 5 bölü U artı 2 tane çırak al diyor. 2 bölü Ç 6 günde bitiyor. 1 bölü 6. Bir ustayla bir çırağı soruyor. Standart bir denklem sorusu çözme sorusuna dönüştü artık. Şimdi bunu bulabilmem için ne yapıyorum? Baktım 2U, 5U, 7. Evet, bu da 7 yapıyor. Topladım. 7 bölü U artı 7 bölü Ç eşittir. Şunların paydalarını eşitlemek için burayı 6 ile burayı 8 ile genişlettim. 6 buradan, 8 buradan veya 24'te de yapabilirsin. Ben birden öyle yaptım. 14 bölü 48 oldu. O zaman 7 parantezinde 1 bölü U artı 1 bölü Ç eşittir. Şunları sadeleştirirsek 7 bölü 24. Tamam mı? Şimdi 7'ye böldüm bir de. Şurası 1 yaptı. Yani 1 bölü U artı 1 bölü Ç eşittir 1 bölü 24 yaptı. İşte bu işi kaç günde bitirdiklerini gösteriyor. 24 günde, bir günde o kadar yapıyorlarsa 24 günde tamamını bitirirler. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, 13. 13. sorumuzda bize diyor ki Tuğba bir işi 8, Pelin aynı işi 12 saatte yapabilmektedir. Tamam. Tuğba çalışma hızını %50. Şimdi çalışma hızı varsa işin içerisinde işte birinci hız şunu kullanacaksın. Birinci hız çarpı birinci zaman, Eşittir ikinci hız çarpı ikinci zaman, çünkü hızla zaman ters orantılı. Şimdi yüzde olarak verdiği için Pelin'in ilk hızına 100V diyelim. 100V hızıyla işte kim? Tuğba, pardon, 100V dedim. 8'de yapıyor. Hızını %50 azaltırsa hızını 50V'ye düşürdü. İkinci zamanı bulmaya çalışacağım. Bak V'ler götürdü. 50 ile sadeleştirdim 2. 16. T2 16. Artık 16'da yapabiliyor. Yani hızını yarıya düşürdü aslında. Hızını yarıya düşürürse de zaman iki katına çıktı. Şimdi ikincisi için yapalım. İkincisi için Pelin çalışma hızını %25 artırdı. Pelin'in de çalışma hızına 100V diyelim. Farklı ama işte farklı bir denklem olduğu için 12'de yapıyor. %25 artırsın diyor. 125V'ye yükseltti. B gibi bir süremiz olsun veya T2 gibi bir süremiz olsun şimdi. O süreyi bulalım. Şimdi bak V'ler götürdü. 25'e böldüm 5. 25'e böldüm. Buradan ne geldi? 4 geldi. Çalışma hızını %25 artırırsa dedi. Evet. Pelin 12'de yapıyordu. O zaman buradan ne geldi? 5B. 5B eşittir 48. B eşittir ne geldi? 48 bölü 5. Bu da bu kadar sürede yapıyor artık. Tamam. Hadi şimdi birlikte bu işi kaç günde yaparlar? Artık şimdi yeni başlıyor sorumuz. Şimdi bu bir günde 1 bölü... Uf, ne kötü renkmiş bu ya. Ben bile göremedim yani. Bu bir günde 1 bölü 16'sını yapar. Bu bir günde 1 bölü 48 bölü 5'ini yapar. Çarpı t. İşi bitirmelerini istiyor 1. Bak şunu ters çevirip çarpacağım. Paydası 48 olacak. Şunu da 3 ile çarpacağım. T çarpı 3 artı buradan da 5 geldi bölü 48 eşittir 1 oldu. O zaman buradan 8t içler dışlar yaptım eşittir 48. T eşittir 6 olmuş oldu. 13. sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Hadi bakalım son sorumuz. Şimdi bu son sorumuzda da arkadaşlar bir işçi her gün bir önceki günün iki katı hızla çalışarak 4 günde, bak hızını bir önceki günün iki katına çıkarıyormuş. Yani V ise birinci gün, ikinci gün 2V, üçüncü gün 4V, dördüncü gün 8V. Şimdi zamana geçiş yapalım. Burada tamam mı? Buradaki bitiriş süresi T ise buradaki 2T'dir, buradaki 4T'dir, buradaki 8T'dir. Ters orantılıdır dedik. Tamam mı? 4 günde bitiyor işte. Şimdi o zaman buradaki yani ne oldu? 1 bölü T artı 1 bölü işte 2T artı 1 bölü 3 4T artı 1 bölü 8T Toplamı işi bitirmiş. Tamam mı? Farklı bir şekilde daha çözeceğim ama. Şimdi 8 ile paydalarını eşitledik. Burası 8, burası 4, burası 2, burası 1. 8, 12, 14, 15. 15 eşittir 8t oldu. O zaman her iki tarafı 8'e bölersek t eşittir ne oldu? 15 bölü 8 oldu. Şimdi o zaman ne diyor? Bu işçi her gün ilk günkü hızıyla yani 8t zamanda bitirecekti o zaman. O zaman 8t eşittir 8 çarpı 15 bölü 8. Yani aynı o zaman işi kaç günde bitiriyormuş demek ki V hızıyla çalışınca 15. Çalışsaydı 10. gün sonunda işin kaçta kaçı biterdi? Yani 15 gün çalışmasını istiyor. Bir günde 1 bölü 15'ini bitiriyor. O zaman 10 günde 10 bölü 15'ini bitiriyor. 10 bölü 15'i de işin biten kısmı 2 bölü 3'ü olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi veya şöyle de yapabilirsiniz bu soruda. Şimdi bu adam burada hızı arttı ya. Şimdi burada bir iş yapıyorsa burada kaç iş yapıyordur? 2 iş yapıyordur. Burada 4 iş yapıyordur. Burada 8 iş. Yani bu işin tamamı 8, 12, 14, 15'tir. Bak tamamı nedir bu işin? 15'tir. Şimdi o zaman şu bir hızıyla yani bir günde bir iş yaparak devam edip de 10 günde işin 10 bölü 15'ini yapar diye de işi bitirebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Ne problemlerindeydik? İşçi problemlerinin ilk testini bitirdik. İşçi problemlerinden bir tane daha normal testimiz, sonra yeni nesil testimiz var. Sen güzel çalışmaya devam ediyorsun. Biz de soru çözmeye devam ediyoruz. Kendine iyi bakıyorsun. Bay bay.